Sevgili takipçilerim, Ayşe'nin mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında karnabahar tarifi vermek istiyorum. Tam da mevsimi arkadaşlar. Çok bereketli, çok yapımı kolay ve bir o kadar da lezzetli bir tarif. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika ve çok basit bir tarif. Yemek yapmasını bilmeyen herkes bu tarifi rahatlıkla yapabilir. Öncelikle karnabaharlarımızı bu şekilde küçük küçük kesiyoruz. Dilimlere ayırıyoruz. Fazla geniş olanları, iri olanları da biraz daha inceltirsek çok iyi olur arkadaşlar. İnce olması bizim için avantaj olacak. Yerken daha bir lezzet verecek bizlere. Buraya dikkat ederseniz iyi olur. Ee, arkadaşlar bir de püf noktası vereceğim. Ee, şimdi gördüğünüz gibi soğuk suyun içerisine iki yemek kaşığı tuz attım. Benim karnabaharım büyük bir karnabahardı. Ve büyük bir tepsiye de yemek yapacağım için suyunu çok kullandım büyük tencerede. Gördüğünüz gibi karnabaharlarımı soğuk suya atıyorum. Burası püf noktası. Ee, soğuk suyla kaynatmaya başlarsanız çok daha iyi olur. Karnabaharın biliyorsunuz kendine has bir kokusu var. Ee, sıcak suya attığınızda bu koku ikiye katlanarak daha bir ağır oluyor. Bir de tuzu atma sebebimiz karnabaharların içine tuzun işlemesi, makarna haşlar gibi düşünün. Tuzun içine işlemesi pişirdiğimiz zaman ona ayrı bir lezzet vereceği için sonradan katmaya benzemiyor. Bu ikisi püf noktası, bunu sakın unutmayın lütfen. Ve ara sıra gördüğünüz gibi nazikçe karıştırarak kaynatıyoruz. Kaynama süresi karnabaharından ocağınıza değişebilir. Şöyle bir miktar tabağımıza alıyoruz. Çatalla gördüğünüz gibi dip kısmına bu şekilde batırıyoruz ve eğer çatalımız rahatlıkla batıyorsa hemen ocağın altını kapatıp süzdürmenizi tavsiye ederim. Benimki henüz tam pişmemiş, bir tık daha kaynamasını istiyorum. O sırada ben hemen gördüğünüz gibi büyük bir kase yoğurdun içerisine bir adet yumurta, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da tuzu ekledim. Elimdeki çay kaşığı olduğu için iki kaşık attım. Toplamda bir tatlı kaşığı yapıyor, tepeleme olmasa da. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi yoğurdum, yumurtam ve yağımı, tuzumu tamamen homojen haline gelene kadar karıştıralım. Kesinlikle içinde topak kalmasın. Topak olduğu zaman bu, bu ağzımıza gelen lezzeti hoş bir lezzet olarak olmayacağı için homojen kıvamına gelmesine dikkat edin. Ve hemen gördüğünüz gibi karnabaharlarımı süzdürüyorum. Direkt tepsime alıyorum.
Arkadaşlar burada da sizlere bir püf noktası vermek istiyorum. Tepsiye aldığımız karnabaharlarımızı lütfen ılıyana kadar bekletin. Hemen sosu üzerinde döküp de fırına vermeye kalktığımız zaman e, verdiğimiz, döktüğümüz sos lor gibi kesik kesik olacaktır. Bu da hiç hoş bir görüntü ve hiç hoş olmayan bir lezzete sebep olacak. Kesinlikle sıcak sıcak üzerine dökmeyin. Evet, artık homojen hale gelen yoğurt harcımızı karnabaharlarımızın üzerine şöyle her yerine gelecek şekilde dökelim arkadaşlar. Benim yoğurdum ev yoğurdu olduğu için bir tık daha sulu kaldı. Yoğurdunuz ne kadar koyu olursa bir o kadar daha lezzetli olacaktır. Aklınızda olsun. Dilerseniz yoğurdunuzun içerisine bir yemek kaşığı un da kullanabilirsiniz. Hem koyu kıvam vermesi için hem de çıtırlığını bir tık daha e, vermesi için kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Tercihim bu şekildeydi. Çünkü hep bu şekilde yaptığım için biz bunu bu şekilde çok seviyoruz. Size de her zaman yaptığım tarifi vermek istedim. Açıklama kısmına zaten bütün detaylarıyla bir şekilde hepsini yazacağım arkadaşlar. Oradan da okuyabilirsiniz. Artık her yerine yaydığımız fırın tepsimizi fırınımıza alıyoruz. iki yüz derece ya da yüz seksen derece fırınızın e, fanlı ya da fansız ayarına göre değişebilir. Üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Pişme süresi vermiyorum çünkü kızarmasına bağlı. Siz daha fazla kızarık seversiniz, daha fazla kızartabilirsiniz. Daha az kızarmış sevebilirsiniz. Bu döktüğümüz sos üzerine böyle peynir peynir olarak tat verecek arkadaşlar. Bu çok farklı, çok hoş bir lezzet oluyor. Hem basit, hem güzel, hem de çok kolay bir tarif. Gördüğünüz gibi bakın altı da kızarmış, mis gibi oldu. Bu tarifimi kaçırmayın arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Bir sonraki videoda sizlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.